Gıdadan tekstile her kesimde fiyatlar adeta ateş pahası oldu. Artan pahalılık oto yedek parçada da kendini hissettirdi. Yedek parça satışı yapan Ahmet Şanlı, öyle parçalar var ki akşamdan sabaha fiyatları değişiyor. Haliyle bu da vatandaşa olumsuz yansıyor dedi.
Ya şimdilik e, yedek parçaya yansıdı, yansımadı diye bir olay yok. Çünkü her şeye yansıdı. Ya o soru fazlalık. Bakıyorsun bir bir liraya aldığın parça oluyor bir buçuk lira. Ya bir yatıp kalkmayla oluyor bu. Hani böyle bir, bir ay geçtikten sonra falan öyle bir şey yok. Yatıp kalkıyorsun bir buçuk lira oluyor, iki lira oluyor. Yani bunun önüne nasıl geçilecek bilmiyorum ama feci bir artış var. Bunu da açıklayamıyorsun müşterilere. Adam geliyor bir ay önce fiyat alıyor. Diyor ki sana bir ay önce bu fiyat vermiştim bana, şimdi niye bu oldu? Adama ne diyebilirsin? Adamlar bir seneki, bir sene önceki malzeme fiyatlarını bizden arıyorlar. Neredeyse arasında üç katı fark var yani. Adama bir şey diyemiyorsun. Yapacak bir şey yok.
Ee, yani tedarik noktasında sıkıntı yaşıyor musunuz peki?
Tedarik aşırı. Yani şu an mesela eskiden param vardı, parça yoktu. Sonra para yok oldu, parça oldu. Şimdi tekrardan eskiye dönüyoruz. Para olacak inşallah, o da <laughs> parça yok piyasada.
Neye, ba- neye bağlıyorsun bunu? Yani e, işin içinde biri olarak.
Ya neye bağlıyorum? Şu anda gümrükte malzemeler bekliyor. Tüm firmalarımız aynı şeyi diyor. Gümrükte malzeme bekliyor. Başka bir açıklama yok. Gümrükte malzeme niye bekliyor? Ben şuna bağlıyorum. Büyük ihtimal devletimizin bir e, politikası olabilir. Dışarıya ne kadar mal giderse o kadar. Yani makası darlamayla alakalı bir olay.
Cari açık hesabı.
Aynen. Cari açığı bir kapatma politikası olabilir. Başka bir şeye bağlayamıyorum onu.
Ya fiyatlarda nasıl artış var? Yani baktığın zaman yüzdelik dilime vurursan iki katı, üç katı.
Yüzde elli oluyor atıyorum. Yani yüzde yüz bile olduğu oluyor. Şimdi şeye bağlı. Bunu doların artışı mı artışı değil. Bu tamamıyla fırsatçılık. Bunun önüne geçilemiyor. Fırsatçılık. Niye? Malzeme yok mesela piyasada. Malzeme yok. Adamın elinde malzeme varsa yüz liraysa oluyor iki yüz lira. Adam kendi belirliyor bunu. E bunun önüne geçemiyor.
Hmm.
Bu marketlerde de aynı olmaya başladı. Bu korsancılık dönüyor.